Güzel, sade ve şık.
Oo, bakıyorum erken başlamışsın sofrayı hazırlamaya.
Hoş geldin Perihan'cığım. Erken başladım ki süslenmeye vakit kalsın.
Taceddin nerede?
Sofrayı görüp sinirlenmesin, delirmesin diye yukarı Eda'nın odasına çıkardım, yukarıda.
Ne durumda peki?
Ay ne sen sor ne ben söyleyeyim. Aşırı sinirli, yani anlatamam sana sinirini. İyi ki köpek haline çevirmişim, <laughs> yoksa ortalığı kırıp geçirirdi.
Bu defa çok kıskandı değil mi?
Hem de nasıl. Çünkü Umur'u çok fazla sevmediğimin farkındaydı. Ama Kendal tehlikeli bir rakip. Çünkü çok düzgün bir insan. <laughs> Ne yapacağımı bilemiyorum.
Ay vallahi Duducuğum ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Hani Kendal düzgün bir adam olmasa seni ondan vazgeçirmek için başının etini yerdim. Ama görüyorum ki çok mutlusun.
Çok mutluyum. Tabii zaman ne gösterir bilemeyiz ama hissettiğim kadarıyla Kendal hayatımın erkeği.
Eh, bu durumda bana Taceddin'i avutmaktan başka bir şey kalmıyor.
Yardımların için sağ ol. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Sen böyle iyi bir peri ol, ben her zaman sana yardıma hazırım. Hadi ben gideyim de bir Taceddin'e bakayım.
<laughs> Tamam. Evet. Tamam.
Eda, lütfen çözer misin beni? Lütfen. Bırak diyorum beni. Bırak.
Bırakamam baba, ne olur ısrar etme. Ya zaten sana bunu yaptığım için kendimi çok kötü hissediyorum.
Merhaba Eda'cığım.
Ah merhaba Perihan teyze.
İyi misin Taceddin'cim?
Değilim efendim. Eski karım aşağıda hayatının erkeği için hazırlanırken nasıl iyi olabilirim?
Taceddin'cim, belki de artık bu durumu kabullenmen daha iyi olacak.
Kabullenemem efendim. Ya beni bıraksın eski halime döneyim, bu şatodan çekip gideyim, kendime bir hayat kurayım... ya da o adamı hayatımdan çıkarsın, bir köpek olarak gene dizinin dibinde kalayım.
Sakin ol Taceddin'cim. Bütün bunları konuşmak için daha çok erken değil mi? Hayır, bakalım zaman bize daha neler gösterecek.
Ee Perihan teyze, sen de geldiğine göre ben artık çıkabilirim.
Nereye?
Evet, Betüşlere çok uzun zaman oldu onlara gitmeyeli.
Daha dün gittin. Her gün de Sadık'a uğruyorsun. Sen şuna bugün sihirli aynadan Yavuz'u izledim. Akşama Betüşlere gideceğini öğrendim. Ondan gidiyorum desene.
Aşk olsun baba, ne alakası var?
Aa, ne yani? Sen şimdi bu çocuktan hoşlanmıyor musun?
Ay ben hiç anlamıyorum, siz bunları nereden uyduruyorsunuz? Hem önce o benim peşimden koşsun.
Ah, kendi ağzınla söyledin. Gördün mü? Çocuk yüz vermiyor ya, ondan böyle söylüyor Perihan.
Siz ikiniz ne isterseniz düşünebilirsiniz. Ben gidiyorum.
Kızım bari Betüş'ün kafesine git, eve dönmemiştir daha.
Hayır Perihan teyze, kafeye gitmeyeceğim. Betüş'ü evde ziyaret edeceğim. Hem yeğenlerimle de oyun oynamak istiyorum. Onlarla da sohbet etmek istiyorum. Şey Perihan teyze, sakın anneme bu akşam Yavuz'un da orada olacağını söyleme, olur mu? Çünkü kendisi nereden bu fikre kapıldı bilmiyorum ama benim Yavuz'dan hoşlandığımı falan zannediyor.
Ah.
Ki külliyen yalan. Sonra biliyorsun sihir yapıyor. Bak kalıyoruz.
Olur hayatım, hiç merak etme. Hadi güle güle.
Hmm, teşekkür ederim Perihan teyze. Ha baba, özür dilerim gerçekten. Seni bağlamaktan nefret ediyorum ama... Neyse, hoşça kalın.
Ben gençken Dallas diye bir dizi vardı, aynı ona benzedi bizim aile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.